Şu elimde görmüş olduğunuz kitap Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 1960-75 yıllar arasında ortaokul 1. sınıf müfredatında yer alan Tarım Bilgisi kitabı. Annem onların ortaokul dönemleri. Bu kitapta annemin amcasının oğluna ait Macit Aydın'e, Profesör Doktor Celal Tarıman tarafından yazılmış. Kitabın içinde büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, bahçe nasıl kazılır, çapa nasıl yapılır, fidan nasıl dikilir, aşlama nasıl yapılır, hayvan hastalıkları, yani mini bir veterinerlik, mini bir tarım bilgisi olsun. O yaşta o çocuklara aşılanıyordu. Bu eğitimler veriliyordu. Türkiye'de 15-20 yıldır tarım bilgisi dersi kalktı. İç Anadolu'da bazı yerlerde tarım liseleri var ama vasfı yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu zaman en çok ağırlık verilen tarım ve hayvancılıktı. Atatürk 1930-34'lü yıllarda çiftlik geziyor. Çağırıyor adamı, gel buraya bakayım diyor. Sığırın diyor cinsi nedir? Kaç kilo süt veriyor? Efendim diyor kırım hoştan kırmasıdır diyor. Melezleştiriyoruz diyor. Şunu yapıyoruz bunu. Adam geziyor, bilgi alıyor. Atatürk Orman Çiftliği bildiğim bataklık çift orman yapılmış. Orman. Orman. Olmaz diye bir şey yok. Eskiden iş eğitimi dersleri vardı. Sandalye, magreme bir şeyler yapardık. Ben okulda okurken lisenin ve ortaokulun arkasında elma armut ağaçları vardı. O elma armut ağaçları eski öğrenciler tarafından tarım ve bahçe bilgileri dersinde dikilmiş. Eskiden okullarda yan taraflarda bahçeler oluyormuş. Çocuklara çapa yapmayı, poruş etmeyi öğretiyorlarmış. Bugün İsrail'i kınıyorlar. Coca-Cola'ya hareket okuyorlar. Coca-Cola'ya hareket okuyorlar. Coca-Cola'ya hareket okusan ne olur? Yediğin domatesin, hıyarın, salatalığın, biberin, patlıcanın aklına ne geliyorsa bunun tohumu nereden geliyor? Konyaka'da, Hollanda, çölün ortasındaki İsrail dünya tohum ticaretini ellerinde tutuyorlar. Çölün ortasını, çölün ortasını. Allah bize böyle bir coğrafya vermiş, kuzeyinden güneyine yetişmeyen bitki, ürün yokken biz dışarı mahkum olduk. Biz